Saygılar, saygılar, bakma arkana.
See?
Oo, burayı daha önce açmış mıyız? Yok, açmamışız. Şimdi açacak. Oo, dışarı gelmiş. Şurada mı vardı?
See, there you are.
Oo, yukarıda. Bağırma lan. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Resident Evil Village'ın altıncı bölümüyle devam ediyoruz. beşinci bölümde bir e, maske gibi bir şey bulup kapının oradaki büstlere takmıştık. Bakalım bu bölümde diğer mas Bakalım bu bölümde de diğer maskeleri bulup yerleştirebilecek miyiz? Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi hazırsanız kaldığımız yerden devam edelim. En son dediğim gibi burada kalmıştım. Şu maskeyi takmıştık buraya. Şimdi takacağımız üç maske daha var. Şuradaki ateş yanmış. Dördü de, dördünü de yakıp buradan çıkacağız. Şimdi ilk maskemizi taktığımıza göre biz ne yapacağız? Şimdi elimizde bir anahtar olması lazım bizim. Aynen, Dimitrescu anahtarı. Şimdi o, o bu anahtarın hangi odaları açabildiğini göreceğiz. Oo.
Wait long?
Ee, şurada bir şey vardı. Oda vardı, hatırlıyorum. Geliyor. İşte bu kapı. Aynen. Açıl. Geliyor. Sıkarım ha gelirsen. Yürüyor. Oo!
So we finally meet.
Diğer maske de burada. Aa. Bir dakika. Bunu buradan çıkartınca burası açılıyor. Değil mi?
I won't last until dinner.
Aa!
Burada mı? Nerede? Sesi duyuluyor, kendisi yok.
Play with me some more.
Tamam tamam, ben buraya gideyim, maskemi alayım. Şu şeyden de geçeceğim şuradan. Etrafta bir şey var mı? Tamam. Para paradır.
I was worried my sisters had gotten to you first.
Dur, burayı açacağız galiba. Git ya. Oha, arkam da kilitlenmiş. Ne diyor? Dur bekle, tamam.
Ready? Oh, you've ruined the curse, you!
Gel. Gel.
What? You bastard!
Gel gel, soğuğa doğru gel gel. Oha. Mermim kalmamış.
My body! No! It's a lie!
Ne ne?
Why? Oh, you will not get away! You're my prey,
Geberirsin işte öyle. Karışmasana sen, git kendi odanda sakın.
Crazy witch.
Öyle heykelini alırım işte senin. De biz buradan nasıl çıkacağız? Hmm, burası açılıyor. Ha tamam, anladım. O heykele bunu takacağız galiba. Sonrasında da o maskeyi alabileceğiz. Melek maskesini. Hmm, buraya olmuyor diyor. Nasıl inceliyorduk biz bunları? Dur.
Aa, aynen. Tahtasından çıkartıp takacağız. Oldu. Tamam, diğer maskeyi de bulduk şimdi. Oo, abla. Kolay gelsin. Şimdi e, bu kadın hep böyle dolaşacak mı? Bu bir. İki, ben maskeyi taktıktan sonra diğer maskeyi nereden bulacağım? Saygılar, saygılar, bakma arkana.
See, there you are.
Aa! Dur. Buydu. Gelme. Ben şu odaya girip kayıt alayım. Nereye gitti o kadın?
So we finally meet.
Burada. Şimdi. Oo. Oo. Merhaba. Şimdi ne yapacağız? Bir saniye, bir düşünmem lazım. Şurada bir oda vardı. Bu oda açılıyor mu? Açılmıyor ve ben sıkıştım şu anda. Çık.
Die, you vermin!
Ne yapacağım ben? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bir dakika. Ben geçen bölüm bunları öldürdüm. Yine spawn olmuşlar. Şimdi mesela burası ne? Buraya bakalım. Burayı daha önce açmış mıyız? Yok, açmamışız. Şimdi açacak. Oo, dışarı gelmiş. Size mermi harcayamayacağım şimdi. Aç kapıyı. Aa, tamam. Buraya da geliyor mu? Gelmesin bence. Tamam, gelmiyor. Evet. Sesler yükseliyor. Geliyor mu yoksa?
O camları da kırdık. Gel bakalım. Soldan da ses geliyor. Bak şurada şurada. Ölsene, kaç tane kafa vurdu ya. Vurdum ya. Şükür. Bir şey aldık. Bu ne? Bitki. Dur, maymuncuk vardı bizde. Aç. İnşallah kayda değer bir şey vardır da kullandım. Yani bizde onun silahı yok. Keskin nişancı silahı yok. Mermisini veriyor. Evet. Ya burası geldiğimiz yer. Barut da aldık. Piyano mu çalacağız? Hmm, dur. Ee? Ne bir şey verdi. Anahtar verdi. Demir anahtar. Bir saniye. Tamam bak bu amblemi, şu anahtarın üstündeki amblem bir yerden tanıdık geliyor bana, dur. Şurada mı vardı?
See, there you are.
Oo, yukarıda. Nereden geldik biz?
Bu kadın sürekli bizi kovalayacak mı ya? Ay daha çok yakınlaştı sanki. Bak bak nasıl bakıyor oradan. Bak hemen işte bu kapı. Aç aç aç.
<laughs> So you finally came to see me.
Hayda.
Everyone falls for me in time.
Arkamda şu anda.
Hey, kiss me.
Aa bak buradan açılıyor soğuk hava.
Ah! Ow!
Bu da ölecek şimdi.
So mean! You'll kill me! You can't be serious! Oh, put those arms down!
Oo dur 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 dur. Dur dur dur
Abi dur dur dur. Yemek, yemeklerimiz nerede kaldı?
dur. Şimdi can, mermi, pompalı mermisi. Hemen can bas. Bu burası niye kapandı yine? Açılıp kapanan bir yer herhalde. Dur dur bekle, sen pompalı istiyorsun ha. Ben anladım seni. Gel. Gel.
I don't want to die.
Öldün galiba. Aynen. İşte sona kalan dona kalır.
I'm sick of bugs.
Bak böyle heykelini yaptırırlar senin heykelini. Burada başka bir şey var mı? Kalan bir şey. Tabanca mermisi. Bak pompalı mermisi. Tam çıkalım artık buradan. Nereden çıkıyorduk? Buradan mı? Biz buraya neden girdik şimdi? Ne yaptık kızı öldürmek dışında? Maske falan da almadık. Ya boşver ya, uğraşmayacağım hiç sizinle. Maske aldık mı? Biz almadık. Değil mi?
Şu anahtarı aldık. Şimdi o anahtarla nerede?
Exactly how much do you plan on annoying me?
Oo, çok sinirlenmiş. Bağırma lan. Şimdi dur, şurada bir düşünelim. Dük burada düşünmeye geldik.
Thanks to your consistent patronage, I've expanded my service.
Tamam sus, şurada düşüneceğiz. Ee, bak şimdi. Bak. Anahtarı burada kullanacağız. Aldığımız anahtarı. Burası neresi? Ya da nereden iniliyor? Hiçbir fikrim yok. Bir alt kat. Bir üst kat burası. Bir alt kat burası. Dur bakayım iniş yeri var mı? Burada bir yer var ama burada yok. Aa dur. Tamam, nereden gideceğimizi buldum. Ee, daha demin şurada bekleme yaptık ya. Buradan bahçeden girip şurada bekleme yaptık. Sonra buradan böyle aşağı inip buraya girdik. Ee, buradan böyle geçeceğiz. Mutfaktan geçeceğiz böyle. Sonra bir dakika. Sonra buradan böyle ilerleyeceğiz. Tamam. Bir de bir şey daha bulmuştuk. O eğer düşündüğüm şeyse. Aynen. Şunu da bir oynayalım. Şu kırmızı bayraklı yerin içine sokmaya çalışıyoruz onu. Tamam. Oldu. Ya bunu mu verecektim gerçekten? Ben bambaşka cam bastık yanlışlıkla. Bambaşka bir şey vereceğim sandım. Her an her yerde olabilir bu kadın. Buradan böyle mutfağa gidiyorduk. Selam. Aldık mı? Aa bak o kızla burada savaşmıştık. İlk kız mıydı? O ana bir dakika dur şimdi. Orası burada bir yerde. Buradan böyle nerede yol açık acaba? Buradan böyle düz gidip sağa dönebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Kapalı çünkü. Dur. Bu bekle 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 gelme.
Arkamda da var kesin şu anda var ya. Gel. Ya dibimde ne işiniz var dibimde? Ağzınız kokuyor artık. Aa, burası orası. Kaç mermide ölüyorsunuz ya? bir, iki, üç, dört. Burada ne var? Bomba verdi bize. Buraya bomba mı atacağız acaba? Dur. Aynen. Başka var mı delik? Başka yok. Ha, şunları yakacağız oraya, oraya değdirip galiba. Oldu mu? Olmadı. Ha, oldu. Şimdi bunu da onunla değdireceğiz. Sonunda şükür yani. Ne oldu? Bakalım ne var içinde. Ne olacak? Ölü beden. Birkaç tane beden. Ne aldık biz? Göz gibi bir şey aldık. Azure gözü. Ee, ne fayda etti? Hiçbir şey. Dur geri gidelim. Gözü aldık da sadece satmalık herhalde. Burayı hala açamıyoruz. Bir maske orada var galiba. Heykeller vardı çünkü.
Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Farklı oyun ya da video fikirleriniz varsa da aşağıdaki yorum bölümüne yazarsanız ona göre farklı videolar çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.